Hazırlanan güreşçilerimizi arada boğup yalnız bırakıyor. Onun için biz tekrar bu akşam Londra öncesi biraz daha bir ayın altında kalan şu sürede her branştan biraz bilgiler verip güncellemek istedik.
Evet.
Çünkü onlar da çoluklarından çocuklarından uzak Türk milletinin başarısı için ter döküyorlar, teknik heyetinden sporcularına kadar. Efendim tabii son olarak da çok başarılı bir haber geldi Avrupa'dan. Gençler, bayanlarda çok önemli bir başarı imza attılar. Geliyoruz. Her ne kadar onlara inanıyor görünüp de destek olmayanlar varsa da Türk bayan güreşleri var diyoruz, her zaman yanındayız. Gençler Avrupa ikincisi oldu. Bu konuda Sayın İsmail Kosukoğlu, başta Sayın Hüsnü Oral olmak üzere yönetim kurulu arkadaşımız.
Evet.
Biraz bu başarıdan bahsedelim. Bir de Polonya'ya gidecek yıldızlarımız var. Şu an kampta da onlar bizi seyrediyormuş.
Evet.
Onlara da selam yolluyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Öncelikle başarılarından dolayı kutluyorum. Az bir başarı değil. Programın ilk başında söylediğim gibi 1 puan, 42 puanla Avrupa ikincisi oldular. 43 puanla da Rusya birinci oldu. Tabii ki çok heyecanlı bir süreç. Geçen yıl bahsetmiştim. Biz geldikten sonra Yıldız Milli Takımımız, Yıldız Bayan Milli Takımımız dünya sıralamasında ilk dördün içerisindeydi. Tabii ki bizim A milli takım seviyesinde sporcularımız çok az idi. Elif Şale vardı. Onun haricindekiler genç milli takımdan A milli takımı temsil ediyorlardı. Genç milli takımda hakikaten geleceğe umut verdiler. Başarılı bir hazırlık dönemi geçirdiler. Sağ olsun teknik kadromuz üzerine düşen görev ve sorumlulukları yaptı. Sayın As Başkanımız Hüsnü Bey sürekli kamplarda sporcuları takip etti. Buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Sporcular da demek ki kendi üzerlerine düşeni yaptılar ki Avrupa ikincisi oldular.
Evet.
2 tane altın madalya için finale çıktık ama bir bağlamada kaybetmişiz. Ben o dönemde gidememiştim. Ancak 5 siklette madalya aldılar. Çok büyük bir başarı. Bayan milli takımımıza Yılmaz Aslan gibi bir eski genç milli takım antrenörü vardı serbestte. Arkadaşımızı dahil ettik. O da özveriyle çalışıyor. Yıldız milli takımına kulüplerinde ve illerinde başarılı olan ve milli takıma sporcu veren antrenörleri takviye ettik. Bu bir nevi siklet antrenörüne destek açısından güzel sonuçlar elde etti. Her ne kadar teknik kadro kalabalık gözükse de demek ki bu birlik ve beraberliğin neticesinde sporcular da başarıya gidiyor ki bu uyguladığımız sistemin de doğruluğu ön plana çıkmış oldu. Yıldız milli takımımız 14'ünde 14-23 tarihler arasında Polonya'da yapılan Yıldızlar Avrupa Şampiyonası'na katılacak. Tabii ki burada hem bayan hem serbest ve Greco-Romen milli takımı katılacak. Yıldız milli takımımızdan Avrupa Şampiyonluğu bekliyoruz ki heyecanlanmasınlar burada. Onlar onu başaracak güçteler. Dünyaya meydan okuyan bayanlarımız, yıldız ve genç bayanlarımız Avrupa'da daha başarılı sonuçlar elde edeceğine inanıyorum. Başarılar diliyorum. Her zaman beraberiz. Biz inandık. Onlar da bu federasyonun ve devletimizin kendilerine sunmuş olduğu imkanların karşılığı olan madalyaları bu millete hediye edeceklerdir. Biz her ne kadar yönetimimize de inanıyorsak, yönetimimize inandığımız kadar teknik kadrolarımıza ve sporcularımıza da inanıyoruz. Bu bağlamda onlara veren değerin karşılığı olan madalyaları da ülkemize getirecekler. Başarılar diliyorum. Her ne kadar sürekli as başkanımız kadar yanlarında gözükmesek de her zaman kontrollerimiz altında, kendileri de biliyorlar.
Evet.
Her bir sikletin sporcusunu, her kategorinin antrenörünü, teknik kadrosunu sürekli takip halindeyiz. Federasyon olaraktan, bizzat federasyon başkanı olaraktan bendeniz sürekli takipteyim.
Evet.
Bir yerde bir usulsüzlük olabilir, adaletsizlik olabilir. Tabii ki bu yorumdur diyorum. Birebir onlarla dahi ilgileniyoruz. Bu siklette niye böyle oldu? Seçme yapıldı mı? İşte böyle bir söylenti var, böyle bir duyum var. Bunları birebir sorguluyoruz. Ama bu özverinin sonuçlarını da aldığımıza inanıyoruz.
Evet.
Neticede millet adına hizmet veriyoruz. Millet adına görev yapıyoruz. Bize veren bu görevi de layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Biz onlardan memnunuz. İnşallah onlar bizden memnundur.
Evet. Şimdi tabii sık sık gidemeseniz de isterseniz bu akşam biz onları programa getirelim. Evet değerli izleyenler, yıldızların yanı sıra gençler de, ablaları da Mersin Ahmet tesislerinde hem onlara partnerlik konusunda hem de tecrübeleriyle yıldız ve gençlerimiz, büyük ablalarımız da oradaydı. Tabii benim her zaman destek verdiğim Burcu Kebiç ve Sümeyye. Onların bende yarı biraz farklı. Ama isterseniz önce onların antrenmanına gidelim. Sonra da çok önemli açıklamalar var. Martinetti, Rafael Martinetti, Mahmut Demir müsabakası. Hep sumaları getirecek değiliz ya. Mahmut Demir çok güzel açıkladı. Ben önemli bir rakip seçtim. İnşallah uygulamaya koyulur ama dediği gibi de her şey güreşe katkı sağlamak için Sayın Rafael Martinetti, Sayın Bekir Çeker'in Sırbistan Belgrad'da davetini tabii yine Hamdi Sedefçi Belediye Başkanı onların davetini kırmadı. İlk defa tarihinde Kırkpınar'a bir başkan Martinetti geliyor, Fila Başkanı geliyor. Bunları konuşacağız. Tabii bakana kırmızı dipli mum davetiyelerini yine tabii gençlikten özellikle sorumlu. Eskiden Devlet Bakanımız vardı ama şimdi Gençlik ve Spor Bakanımız var. Sayın Suat Kılıç'ı ziyaret ettiler. Sayın Spor Genel Müdürü Mehmet Baykan da oradaydı. Bunları konuşacağız ama bizi heyecanla bekleyen kızlarımızın salon çalışmasına şöyle bir gidelim. Sonra onların görüntüleri devam edecek. Önce bakalım bayanlarımız temelde nasıl çalışmalar yapıyorlar?
Ben Elif Yanık, Edirne Trakya Birlik Kulübü'nde sporcuyum. 43 kiloda müsabakalara katılıyorum. Güreşe 5 yıldan fazla oldu emek veriyoruz, sarf ediyoruz. Tabii antrenmanları da güzel geçiriyoruz. Kıyasıya maçlar yaparak kendimizi yetiştiriyoruz. İyi gidiyor tabii ki. Burada önemli olan zaten şampiyon olmak, derece almak sonucunda. O kürsüdeki heyecanı tadabilmek. Bunun için elinden gelen işte her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni de yapıyoruz.
Ben Antalya'dan Sinem Çisem Doğdu. Antalya Türk Telekom Arena adına güreşiyorum. Buradan Serdar abiye çok teşekkür ediyorum. Beni buralara kadar getirdi. 15. Uluslararası Zafer Turnuvası Aydın Kuşadası'nda son anda kaybettim Avrupa Şampiyonası'na gitmeyi. Bu sene nasip değilmiş. Şimdiki kendi sikletimdeki arkadaşlara antrenman vermeye geldim. İnşallah önümüzdeki senede 49 kiloda hiçbir rakibimi görmüyorum. Buradan olimpiyata gidecek ablamıza, Jale ablamıza çok tebrik ediyorum öncelikle yaptığı maçlardan dolayı. Kendisine olimpiyat maçlarında çok başarılar diliyoruz. Tüm dualarımız onunla.
Çalışmalar çok yoğun geçiyor. Hep böyle bir, nasıl diyeyim, organizasyon o kadar harika ki her şey böyle kademe kademe süper bir şekilde. Şimdi de zaten güreş antrenmanımız var. Demin güreş yaptık. Şimdi peşine hemen 3 tane halat verdi Yılmaz Hoca. Sonra peşine tekrar gerçek bir müsabaka şeklinde bir güreş daha yapacağız. Herhalde 3-4 tane yapacağız bu şekilde. Çalışmalar çok güzel. Böyle giderse verim daha da artacağına inanıyorum.
İsmim Çiğdem Tunca, 63 kilogramda ülkemi temsil ediyorum. Türkiye Şampiyonası'nda birincilik elde ettim. Yalnız Yunanistan'da yapılan Akdeniz Kupası'nda sakatlık geçirdiğim için hem madalya şansımı, 3-5'te Fransız'da yaptığım madalya şansımı ve Avrupa şansımı kaybettim. Şimdi sakatlığımın üzerine sakatlığımı güçlendirerek Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyorum. Gençler Dünya Şampiyonası'na. Burada yıldızlarımıza çalışma vermek, idman vermek için geldik. Umarım Polonya'da yapılacak Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi iyi temsil ederler. Hepsine başarılar diliyorum.
Ben Buse Tosun, 63 kilogramda güreşiyorum. Türkiye'de 3. oldum. Yaşar Doğu'da madalya alamadım ama seçmeye hakkı kazanmıştım. Sinem arkadaşımla seçme yaptım. Onu kazanıp Hırvatistan'a gittim. Orada bir şanssızlık yaşadım. Orada madalya alamadım. Grubum çok iyiydi. Ben 95'li olduğum için onlara gücüm fazla yetmedi. Başarısızlık yaşadım. Madalyasız döndüm. Ama inşallah önüme bakıyorum. Dünyaya inşallah madalyayla geleceğim Dünya Şampiyonası'nda.
Evet, çok güzel çalışmalar var. İşte bu genç kızlar hepimizin gururu. Hani bazı beyinlerde sıkıntılar var ya, aslında çok güzel bir örtüşen bir anekdotumu paylaşmak istiyorum. Paralimpiklerde rekor sayıda katılım var. Birbirinden önemli federasyonların vermiş olduğu paralimpik sporcularda. Hemen Yavuz Kocaömer'e buradan kucak dolusu selamlar yollamak istiyorum. Yavuz Kocaömer kim mi? Tabii TESYEV Başkanı ama Milli Paralimpik Komitesi de başkanı. Çünkü paralimpik yapmıyorsanız olimpiyatları yapamıyorsunuz. Bu konuyu da tekrar tekrar altını çizerek söyleyelim. Bazı işte örümcek beyinli düşünceler var. Bayan güreşlerine tıpkı en önemli bir aktivitemiz olan güreşimizin yani çok atasporu güreşimiz yine bir 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda skandal boyutta tartışılan ama stüdyoya giremediğimiz için konu üstü kapalı geçen bir konuydu. Tabii ki gençlerimiz, kızlarımız erkek partner olacak, erkek partner rakipleriyle antrenmanlar yapacaklar, antrenörleri erkek olacak ama bir gencin erkekle bir kızın tartışma yaratan efendim 19 Mayıs'ta efendim bir tekniği gösterirken Allah'tan valilerimiz çok duyarlı. Samsun valisini bir kez daha kutluyoruz. Gençlerimizin beyninde bu travmayı çok çabuk erteledi. Çünkü bayan güreşi geliyor arkadaşlar. İnanmak zorundayız. Avrupa ülkesiysek, Avrupa'ya adaysak, 2020 olimpiyatına adaysak bayan güreşi var. Geliyorlar. Biraz sonra yine güzel görüntüler gelecek. Sayın Başkanım, telefonlarımız yine devam edecek, gelecek telefonlar ama bayan güreşinle ilgili ben yüreğimde olanı söylüyorum. Şimdi bayan güreşin temelleri çok iyi atıldı. Geliyorlar da ben teknik kadroya da çok inanıyorum.
Bu konuda kısa bir inanç ve görüşünüzü almak istiyorum. Bayan güreşi tüm dünyaya yavaş yavaş Türk'ün sesini de biz de minderde varız diyor. Bu konuda yani sizin benim bu yorumlarıma katacağınız veya katılmadığınız noktalar var mı?
Şimdi öncelikle şunu belirteyim. <clears throat> Avrupa Şampiyonası'nda gençlerde 23 ülke katıldı. 23 ülkenin içerisinden takım Avrupa ikincisi oldu. Tabii ki uluslararası arenada varsanız, bu da uluslararası arenada bir spor olaraktan geçiyorsa ki şampiyonlarda her şampiyonada var. Bunda bulunmak zorundasınız. Olmazsa olmazlardan bir tanesi. Tabii ki başarılı bir bayan milli takımımız var. Ancak ben o dönemde İl müdürlüğümüzün yapmış olduğu bir organizasyondu. Hakikaten öyle bir görüntü, öyle bir eşleşme olması bana soruyorsanız tabii ki etik olmadığını söylemiştim. Tabii ki şu an bizim bayan milli takımımızda antrenörleri erkek ama bayan antrenörlerimiz de var. Ama partner olaraktan kesinlikle ve kesinlikle biz erkek partner kullanmıyoruz. Tabii ki gelişim aşamasında eğer belli bir hedeflere ulaşmak istiyorsanız ki bunu ben o zaman da ifade etmiştim. Avrupa ülkeleri veya dünya ülkeleri erkek partner kullanıyor. Ama biz hem inancımız gereği hem yapımız gereği erkek partneri kullanmıyoruz. Ama spor mu? Evet, bayan sporumuz dünya zirvesinde diyorum. Hakikaten Yıldız ve Gençler de oraya doğru gidiyor. Bu yapılacak ve devam edecektir. Başarılı sonuçlar da arıyorlar. Kendilerini tebrik ediyorum. Ben o tartışmanın içerisine de girmek istemiyorum. Tabii ki o görüntülerle ilgili basında da yer aldı. O federasyonumuzun dışında bir şey. Tabii ki böyle bir şey tasvip etmezdik ama oldu.
Evet.
Onun için biz millet olaraktan hem kültür hem inanç olaraktan da ben bir federasyon başkanı olaraktan herkes kendi alanında spor yapsın, kendileriyle spor yapsın. O şekildeki bir görüşe katılıyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Tabii Sayın Başkanım, biz Polonya'da özellikle Dünya Şampiyonası'nda çok önemli bir sporcuyla, bayan sporcuyla röportaj yaptığımızda tabii sizin ayırdığınız noktalardan bir tanesi bu ama bayan güreşi destek bekliyor, ilgi, alaka bekliyor. Siz tabii